Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yine ben ve beş tane internetsiz oyun gösteriyorum. Evet, ilk oyunumuz Dunk Shot. Bu oyunu internet kapalı oynayın. Çok reklam çıkıyor. Bayağı bir reklam çıkıyor. Ama tabii bazı şeyler için reklam izlemeniz gerekiyor. Güzel güzel şeyler kazanabiliyorsunuz. Şu anda bu bu oyunumuz basit bir şey oyunu. Yani ketçap oyunlarından ve şöyle atma oyunu. Basket atıyorsunuz işte. İsmi Dunk Shot. İnternetsiz oyun hepsi. Söyledim zaten. Şöyle kasmaya. Evet, şöyle kasıyor arkadaşlar. Şöyle toplarımı göstereyim. Bu özel topların, yani şu anda böyle toplar var. Şu, şu toplar yüz tane vererek açılıyor. Yani şu Facebook'a bağlanıyorsunuz şu top için. Şu top için de Instagram'a başta şu topu veriyor size. Şu topları ben açtım. yüz, yüz tane şu yıldızdan vererek. yüz tane yıldız. Ben şu an on tane var. Bunlar görev yaparak açılıyor. Mesela böyle gibi görev yaparak açabiliyorsunuz. Ama ben açamam. Yok, bu bir tane oyun var, onu göstereceğim. Onu kazanarak. Yani oyun değil de oyunun içinde oyun. Çok garip oldu biliyorum. Bunlar görevleri yazmıyor ama bunlar da görev yaparak açılıyor ama yazmıyor. Bunların nasıl açıldığını gö göstermemi istiyorsanız şey yorumlara yazın. Şunlar da şöyle oynayarak kazanılıyor. Şu Fortune bal gelin Fortune Fortune dilim dönmedi. Fortune bal çeviriyorsunuz. For, Fortune bal gelince kazanıyorsunuz. So buradan işte özel arka seçebiliyorsunuz. Mesela ben notebook seçeyim. Ya ya ya. Reklam bitti, yanlışlıkla mal gibi şu X X üç stars yazıyor ya, ona tıkladım. İşte ne gösterecektim unuttum. Ha, şu topları. Mesela ben az geçen şu an video çektim. O fail oldu. O videoda şu topu kazanmıştım. Oynayarak yüz tane şeyim vardı. Oynadım, şu topu kazandım. Video gitti. Ne olduğunu ben bilmiyorum. Kayıttaydım. Gitti. Oo, bak bunun güzelmiş ya alevlenmesi. Bir dakika, şu üç tane perfect atınca alevleniyor. Alayım.
Evet. Ya yine mi? Boşver. Bu arada şu oyunu kazanarak yeni top açabiliyorsunuz. Şu anda bende çok zor. Bir deneyelim. Ama denemek uzun sürecek. Aa, hiç denemesek mi? Kasıyor zaten. Evet, sonra şuradan şöyle ışığı şöyle kapatıp açabiliyorsunuz. Mesela bu açık, bu kapalı. Bu arada herkese şunlar şuradaki T işaretiyle açılıyor. Şurada T var ya. T. Onunla açılıyor bunlar. Mesela bu üç yüz, ben bunu açacağım. Şu iki yüzdü. Şu klasik bedava. Şu notebook üç yüzdü notebook. Yok. Notebook iki yüzdü. Şu yüzdü. Şu Cloud Skype yüzdü. Şu beleşe veriliyor. Christmas. Beleşe veriliyor. Bu arada güncelleme gelmiyor arkadaşlar. Ben şu an bütün çoğu topu topladım. Söyleyeyim. Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci yok. Evet, ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Sling Gong. Şu anda kasacak. İnşallah kasmaz. Tamam, güzel. Bu oyun böyle şeyleri atarak oynanan bir oyun. Eğer bu oyunda şöyle mavi şeylerde çok beklerseniz bunlar böyle kapanıyor. Göstereyim. Bırakıyorsunuz yani bunları böyle çok beklerseniz böyle bırakıyorsunuz. Düşüyorsunuz. Hop. Hepsinde bu arada böyle. Şu kırmızılar da sadece daha hızlı. Bak mesela şu kırmızıda hemen bip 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 diye ötüyor ve hemen bitiyor. Şu sizi yer söylüyor. Bir de şuraya sıkışırsanız da ölüyorsunuz. Hadi. Hop. Hepsini topladım. Böyle işte böyle ata ata. Ölemedim bir ya. Hadi be. Öldür beni. Böyle ölüyorsun. Kazandım. Bu arada ya rek bu da çok arkadaşlar çok reklamlı. Video durdurma şeyi gelmedi. Evet arkadaşlar, video bitti. Yani reklam bitti. Şuradan şeylerimi göstereyim. Bu özel gong. Şuradan şuna böyle ses verebiliyorsunuz. Dur. Atalım. Şunun her sesi var. Tamam, her gongun sesi var. Burası siz kendiniz ses veriyorsunuz. Ve kendiniz fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ve burada aksesuarlar oluyor mesela. Ben şunu kullanıyorum. Bu da var. Bunlar var. Bunlar var. Buradan rengini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben şunu koyu. Hoş çirkinmiş. Açık daha güzel. Evet, bu çok güzel oldu. Tamam, şöyle kullanacağım.
Sonra buradan benim bu özel. Ben bunu nasıl kaz- kazandım şeyden. Kazanıyorsunuz. Panda var. Bu var. Bir de iki tane de bunlar var. Bunu şuradan şöyle kazanıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz işte. Oynuyorsunuz. Buradan birine vuruyor. O düşüyor. O sizin oluyor. Şu anda oynayamam çünkü param yok. Ve bu da reklamlı. Bunu da internetsiz oynayın. Evet arkadaşlar. Idle Arks. Yani isimlerini zaten ekranda görüyorsunuz hepsini. Şimdi bu build yapma oyunu. Yani böyle gemi yapıyorsunuz. Sonra geminiz bitin sonra böyle işte bir yere, bir adaya yolculuk yapıyorsunuz. Sonra bit şey geminiz bitince başka bir gemi yapıyorsunuz. Bu sefer farklı bir gemi yapıyorsunuz. Şu anda benim ikinci gemim bu. Mesela yaptım, mesela şuradan bir tane sandalye inşa edelim. Evet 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 evet. İnşa ediyorlar işte. Bak şuradan odun falan topluyorlar. Odunlarla inşa ediyorlar. Burada karakterler var. Cool. Karakterler var işte. Yani şu anda şu karakter var. Biri Ender. Destansı karakterler belki çıkar. Belki çıkabilir. İşte buradan odunları toplayabiliyorsunuz. Ben bazen şu şeyin falan şey veriyor. Ben şu anda ikinci bu arada şey gemideyim. Biliyorum ikinci söyleyişim. Şunlardan build etmemiz gerekiyor. Bitirelim şunu. Tam bitti bu. Şundan bir tane build edelim. Burada bir sürü param birikmiş benim. Şundan da evet. Hepsini yaptık. Evet, hepsini yaptık şu anda. Hızlı hadi yapın. Bitti. Arkadaşlar gemimiz bitti şu anda. Şuna bir gemiyi bitirsin. Ben geri geleyim. Evet arkadaşlar bitirdiler. Bu arada şuradan gece oluyor mesela. Ee, altı dakika beklemeniz gerekiyor. Yani burada dakika saniye gibi geçiyor. Saat de dakika gibi geçiyor. Görüyorsunuz zaten şurada. Şurada biz sabahtayız. Sonra işte geçiyor. Night olunca uyuyorlar arkadaşlar. Bak şimdi şurada sail diyor. Çünkü gemiyi bitirdim artık. Hepsi her şeyi yaptım. Açılıyoruz gemiye. Ama kullansınlar. Şimdi geziyoruz. Şimdi bir tane adaya gidiyoruz. Yani bak da orada bir tane ada var. Oraya gidiyoruz galiba. Ben videoyu durdurayım. Uzun sürecek, uzun sürüyor. Evet arkadaşlar bunu oynamamı istiyorsanız yazın. Geldik galiba. Şu civcivler değil mi? Evet civcivler. Civciv bulduk, tavuk. Selam abi. Hadi çıkın.
Hayvanlar da varmış. Tavukları bulduk. Daha penguen falan varmış. Şimdi tavuklar bizim bizimle geziyor. Ben daha bir sürü şeyim var. Ha, daha bitmemiş gemim. Daha yapacağım. İkinci katı yapacağım daha. Oho. Evet arkadaşlar. İşte böyle. Şu an daha gemim bitmedi. Bu gemi bitince başka bir gemi yapacağız. Evet. Diğer oyunumuz. Balıkçılığı seviyorsanız bu oyun size göre arkadaşlar. Hem internetsiz. Bildiğim balıkçılık bu. Balık tutuyorsunuz işte. Güzel bir şey. Şuradan hazineleri toplayalım. Şimdi şu gümüş sandığı açalım. Alalım. Bunu da açalım. Ben bunu almıyorum arkadaşlar çünkü video izletiyor. Hiç uğraşamam. Şu mağazaya bakalım. Tekne alamıyoruz mu ya? Ha, tekne al. Az kalmış tekneye arkadaşlar. Tekne alabiliyor. Sonra böyle balık tutuyoruz şöyle atarak. Sağ ve sol yerlerine basarak. Ya. Bu arkadaşlar ekranın sağ ve sol yerlerine basarak şey yapabiliyorsunuz. E, teknenizi ilerletebiliyorsunuz. Tabii sınırı var teknenin. Şu anda e, yemi, yem kullanırsak daha büyük oluyor. Yani daha büyük balıkları yakalayabiliyoruz. Mesela bunlar da yiyebiliyor da bak yedi. Büyük balıklar yapabiliyoruz. Mesela göstereyim geminin gideceği yeri. Bu kadar gidebiliyor. İlerleyemiyorsunuz. Şuradan işte ekipmanlarınızı güçlendirebiliyorsunuz. Ben tekne almayı biriktireceğim. Çünkü tekne önemli. İleri gidebilir, ileri açılmak için. İşte böyle oyun. Mesela benim görevim var. Şu balıkları tutarsak şu balıkları tutarsak şey bana para veriyor bu oyun. Ama bakalım tutabileceğiz mi? Mesela ben bunu taşıyayım. Balık ağına giriyoruz. Evet arkadaşlar, taşıyıp şu aşağıda balık avı var. Balık avından ya satabiliyorum ya da şey akvaryuma gönderebiliyorum. Nasıl göndereceğiz bunu akvaryuma? Ha? Ha. Böyle. Bu akvaryumda işte bu akvaryuma basarak bu, bu balık şimdi bize para veriyor. Ama bunu şu gördüğünüz gibi aşağıda balık var. Onun süresi bitince balık ölüyor.
O yüzden ben çok sevmiyorum. Yani şuradan altın toplayabiliyorsunuz. Şunu da satabiliyorsunuz. Böyle, böyle e, düşünce fiyatı şey oluyor. E, düşüyor fiyatı da mesela canı düşünce. Evet, son oyunumuz. Evet arkadaşlar, son oyunumuz Pokemon sevenler için. Pokemon oyunu. Pokemon seviyorsanız size göre. İsmi Pokemon Quest. Şöyle. Açılırsa inşallah gireceğiz. Arkadaşlar bu oyunu tamamen anlatamayacağım. Anlatılacak çok çok yeri var. O kadar aşırı şey var ki ben buna özel video çekeceğim. O video için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle benim Pokemon'larım var böyle. İşte böyle Pokédex'imi göstereyim. Pokédex bende olan Pokemon'ları gösteriyor. Şöyle bir sürü Pokemon var. Benim takımım bu. Yani bu oyunu göstermemi istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı, açmayı unutmayın. Bir de like atıp yorum yazmayı unutmayın. İşte bu oyunu göstereceğim size. Yani videosunu çekeceğim. Söylenecek bir şey yok. Pokemon oyunu. İs, ismi Pokemon Quest. Buna özel video geliyor. Ne zaman gelir bilmiyorum. Ama artık arkadaşlar düzenli olarak video atmaya başlayacağım. Her hafta bir video. Her hafta bir video atacağım. Çünkü video atmak zor. Yani montaj iki saat sürüyor zaten. Montajın bitmesi daha montajın bitmesi iki saat sürüyor. Montaj yapmak bir saat. Oo, çok sürüyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yazmayı, like atmayı, beğenmek like atmak aynı şey. Ee, abone olmayı, bildirimleri açmayı, paylaşmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Benden kurtuluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Paylaşın. Kaç kez söyleyeceğim. Ee, Ben bir milyon kez daha söylemeden videoyu bitireyim. Görüşürüz.